Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş güne isimli eserimizdeki bugünkü konumuz dua ve beddua olacaktır inşallah. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere bu konuyla ilgili şunu emretmiştir. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev akhda'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâgate lena bihi ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Allahu Teala bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Kişinin kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Şöyle diyerek dua ediniz. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Evet kıymetli kardeşlerim, bu konuyla ilgili hadisi şerifimizde de şöyledir. Kâlel Hasan ibn Ali radıyallahu anhuma allemeni Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kelimatin uguluhunne fil vitr. Allahümme ehdini fîmen hedeyte ve afini fîmen afeyte ve tevelleni fîmen tevelleyte ve barik li fîmâ a'dayte ve qini şerre mâ qadayte inneke teqzi ve lâ yuqza aleyke ve innehu lâ yezillu men veleyte ve lâ ya'izzu men adeyte tebârekte Rabbena ve teâleyt. Hazreti Hasan bin Ali radıyallahu anh, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine vitir namazında okuduğu şu duayı öğrettiğini nakletmektedir. Allah'ım hidayet verdiklerinle beraber bana da hidayet et. Afiyet verdiklerinle beraber bana da afiyet ver.
Sevdiklerinin arasına beni de kat. Bana ihsan ettiklerine bereket ver. Takdir buyurduğun hükümden gelecek zararlardan beni koru. Hükmeden sadece sensin. Sana hükmedecek yoktur. Senin koruduğuna asla zillet olmaz, senin düşmanına da izzet olmaz. Rabbimiz sen ne mübareksin. Her türlü noksanlıktan uzak ve yücesin buyurmuştur. Peygamber Efendimiz'den, Peygamber Efendimiz'in ashabından bu konuyla ilgili bizlere şu rivayet gelmiştir. Hicretin dördüncü yılının sefer ayı idi. Acıları hala tazeliğini koruyan Uhud gazvesi geride kalalı sadece dört ay olmuştu. Müminler bu savaşın yaralarını sarmaya çalışırken başlarına yürekleri dağlayacak yeni bir felaket daha geldi. Amiroğullarının reisi Ebu Bera İslam'la ilgili bilgi almak için Medine'ye gelmişti. Hazreti Peygamber'den kendilerine dini anlatacak kimseler göndermesi için ricada bulundu. İslam'ın herkese ulaşması hususunda son derece gayretli olan Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, davette bulunan Necid bölgesini emniyet açısından pek güvenilir bulmadığı için önce tereddüt etti. Zira o ashabına çok düşkündü ve onlar için endişeleniyordu. Ebu Bera ise endişe etmemesini söyleyerek gelecek olanların can emniyeti hususunda tam güvence verdi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam daveti kabul etti ve bir müddet sonra İslam'ın ilk eğitim müessesesi olan Suffe'de yetişmiş, Kur'an'ı çok iyi bilen ve kendilerine Kurra denilen çoğu ensardan yetmiş kişilik bir heyeti İslam'ı anlatmak ve insanları irşat etmek amacıyla söz konusu kabileye gönderdi. Heyetin başında ensardan Münzir bin Amr vardı. Hazreti Peygamber ona kabilenin ileri gelenlerine hitaben bir de mektup verdi. Medine'den yola koyulan heyet Medine Mekke yolunda bir İmaune isimli kuyunun bulunduğu yerde konakladı. Haram bin Milhan Resulullah'ın mektubunu Amiroğullarının Amiroğullarına getirip Ebu Bera'nın yeğeni Amir bin Tüfeil'e verdi ve onlara İslam'a davet etti. Fakat Amir İslam'a ve onun peygamberine karşı kin besleyen biriydi. Kendisine sunulan mektubu okumadığı gibi işaret ettiği bir kişiye davet konuşması yapmakta olan Haram'ı arkadan mızraklattı. Haram aldığı darbeyle orada şehit oldu. Amir kuyunun yakınında dinlenmekte olan diğer sahabileri de öldürmek için küçük bir ordu topladı. Müşrikler hiçbir şeyden habersiz bir imaunede beklemekte olan sahabilere saldırdılar. Neye uğradıklarını şaşıran ashab maksatlarını ne kadar anlatmaya çalıştılarsa da gözlerini hırs bürümüş canileri engelleyemediler.
Ağır yaralı olduğu için öldü zannedilerek bırakılan Ka'b bin Zeyd en-Necari ile esir alınan Amr bin Ümeyye dışında herkes acımasızca katledildi. Olayı duyan Peygamber Efendimiz son derece üzüldü. Yüreği dayanılmaz bir acıyla dolmuştu. Yıllardır kendisine ve ashabına yönelen pek çok baskı, işkence ve saldırı karşısında sabredip beddua etmeyen rahmet peygamberi bu kez öyle acı, ağır bir acı yaşamıştı ki haberin geldiği gece yatsı namazının son rekatında rükudan doğrulduktan sonra bütün felakete sebep olanlara beddua etti. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bir ay boyunca bedduasını sürdürmüş ve her vakitte tekrarlamıştır. Evet kıymetli kardeşlerim, bugünkü anlatmış olduğumuz konuyla ilgili hissemize düşenler de şunlardır. Beddua, insanlığın rahmetle buluşmasına engel olan inkarcı ve zalimlere yöneliktir. İslam'ın ilk yıllarında Taif'te en sıkıntılı anlarında dahi beddua etmeyen rahmet peygamberi bir Maune hadisesinde Allah ve dini için müşriklere beddua etmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Kur'an hafızlarına özel bir değer vermiş, onların şehit edilmesine çok üzülerek bunu yapanlara bir ay boyunca beddua etmiştir. İslam alimleri Müslümanların olur olmaz sebeplerle birbirlerine aleyhine beddua etmelerinin İslam ahlakına aykırı olduğuna dikkat çekmişlerdir. Namazda, kıyamda durarak okunan kunut dualarının teşrii bir Maune hadisesine dayanmaktadır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ashabının başına bir musibet gelmesinden endişe eden, ashabına çok düşkün, çok şefkatli ve merhametli bir elçidir. Evet kıymetli kardeşlerim, Rabbim hissemize düşenleri hakkımızda hakkıyla ifa edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.